Merhaba, Murathan Mungan'ın Boyacıköy'de Kanlı Bir Aşk Cinayeti öyküsünün e, derinliklerine yapacağımız bu yolculuğa hoş geldin. Bugün elimizde öykünün kendisinden, yani metinden gerçekten çarpıcı alıntılar var. Bizi doğrudan o atmosfere, karakterlerin dünyasına, hatta trajedinin tam kalbine taşıyacak satırlar bunlar.
Evet, çok güçlü bir metin gerçekten.
Peki ne yapacağız bu metinlerle? Şöyle bir amacımız var. Bu alıntıları bir nevi ipucu gibi kullanıp Boyacıköy'ün o kendine has melankolik ruhunu hissetmeye çalışacağız. Sonra gelin ve genç adam arasındaki o sessiz ama yıkıcı gerilimi anlamaya çalışacağız ve bu yoğun anlatının katmanlarını aralayacağız birlikte.
Aynen öyle. Yani satır aralarını okumak gibi biraz da.
Kesinlikle. Hadi o zaman başlayalım mı? Belki de bizi ilk karşılayan o unutulmaz Boyacıköy tasviriyle işe koyulmak en iyisi. Metin bize nasıl bir sahne çiziyor, oradan başlayalım.
Olur, bence de. En doğrusu oradan başlamak. Atmosfer çok önemli çünkü.
Kaynak metin Boyacık Köyü durağını şey, adeta zamanın donduğu, böyle hüznün her köşeye sindiği bir yer gibi anlatıyor. Dört mevsim sanki aynı anda yaşanıyor gibi bir hava var. İner inmez solda duran o yapayalnız telefon kulübesi hemen göze çarpıyor. Boyası dökülmüş, terk edilmiş gibi duran köhne bir iskele var bir de. Bunlar sanki sadece eşya değil de... Em,
Evet, evet. Sanki yanıtsız kalmış çağrıların, umutsuz bekleyişlerin sembolü gibiler.
aynen. Metin o kulübe için ne diyor? Ölüm, intihar, ayrılık, kara sevda ve benzeri çağrıların yapıldığı bir yermiş, düşünsene.
Çok vurucu bir detay bu. Mekanın ruhunu hemen veriyor.
Sonra eski Rum meyhaneleri, salaş balık lokantaları, çürümeye yüz tutmuş ahşap binalar. Hepsi denize bakıyor ama sanki deniz bile onlara kayıtsız sırtını dönmüş gibi.
Bu mekan tasviri hakikaten öykünün tonunu belirliyor. Mungan, Boyacıköy'ü sadece bir dekor olarak kullanmıyor. Yani bu çürümüşlük, bu melankoli, denizin o hem her şeyi saran hem de umursamaz görünen hali, bütün bunlar adeta yaşanacak trajedinin habercisi. O telefon kulübesi, terk edilmiş binalar, hepsi yalnızlık, çaresizlik, belki de kader temalarına işaret ediyor dediğin gibi. Güzel olabilecek bir manzaranın ardındaki o derin kederi, o kasveti hissediyorsun. Bu sadece bir yer değil, bir ruh hali tasviri adeta.
Detaylar da bu hissi güçlendiriyor. İşte iki katlı yıpranmış ahşap bir bina, lodosun eskittiği pencereler, altında yağmur izleri taşıyan dükkan mekanları, karşıda o çıngıraklı kapısıyla eczane, yanında yaşlı aksaçlı berber. Her şey durağan, sanki geçmişte kalmış gibi.
Ama bir yandan da metin sürekli vurguluyor, her köşe denizle bağlantılı. Daracık taş sokaklar hep boğaza akıyor.
Hı hı.
Güçlü bir karakteri gibi.
Evet, o denizin kişileştirilmesi çok kritik. Metindeki denizle yüzleşir durur ya da karakterlerin denizden hiç ayrılmayacağını düşünmüşler gibi ifadeler, bunlar denizi pasif bir fondan çıkarıp aktif bir güce dönüştürüyor. Belki bir tanık, belki karakterlerin ruh halinin yansıması, hatta belki de bir tür kader unsuru. Bu dışarıdan sakin, hatta güzel görünen ama içten içe çürüyen çevreyle birazdan patlayacak o yoğun insan dramı arasındaki karşıtlık. İşte bu, öykünün gerilimini ve etkisini müthiş artırıyor. Mungan mekanı anlatmıyor sadece, hissettiriyor resmen. Oranın nemini, tuzunu, hüznünü duyumsuyorsun.
Ve tam da bu neredeyse bir tiyatro sahnesi gibi kurulan dekora iki ana figürümüz giriyor. Gelin ve genç adam. Deniz kenarında bir lokantaya oturuyorlar. Görünüşleri de çok net çizilmiş. Gelin baştan aşağı siyah, upuzun dar bir elbise giyiyor. Genç adam ise koyu renk takım elbiseli, beyaz gömlekli ve şey dikkat çeken kırmızı bir kravatı var.
Renklerin sembolizmi de önemli burada tabii.
Kesinlikle. Ve tavırları. Sessizler, gösterişsizler, aşırı ciddiler. Metin aralarındaki mesafeyi sanki görünmez bir duvar diye tarif ediyor. Dışarıdan baksan belki bir çift dersin ama hemen ardından gelen şu tespit her şeyi özetliyor. Sevinçsizdiler, her şey gibi. Sanki iş konuşmaya gelmişlerdi. Bu iş konuşması benzetmesi çok ilginç değil mi? Ne işi olabilir ki bu?
Çok çarpıcı, evet, bu görsel detaylar. Yani giysilerdeki renk seçimi, siyahın yası, beyazın belki boşluğu, kırmızının tutkusu ya da tehlikesi ve o ağır sessizlik, o gerginlik bize çok şey fısıldıyor aslında. Karakterlerin iç dünyalarındaki fırtınanın ya da içinde sıkıştıkları durumun habercisi gibi. Özellikle o sevinçsizlik ve iş konuşması benzetmesi, aşk gibi görünen bir durumun altında çok daha karanlık bir şeyler olduğunu düşündürüyor.
Hı hı.
Öykünün başlığıyla kanlı bir aşk cinayeti bu sahne arasında doğrudan bir bağ kurmamak elde değil. Yüzeydeki o yapay sakinlik ne kadar aldatıcıysa alttaki gerilim de o kadar yoğun hissediliyor.
Sonra genç adamın iç dünyasına giriyoruz biraz. Zihninden geçen düşünceler aktarılıyor bize. Geçmişle gelecek arasında sıkışmışlık, derin bir boşluk hissi, İstanbul'un ve denizin üzerine çöken o ağırlık, tam bir kaybolmuşluk hali. Metindeki şu ifade onun ruh halini çok iyi veriyor. Denizi anlatmaya hiçbir şey yetmiyordu artık. Sanki kelimeler tükenmiş, anlam yitirilmiş gibi.
Bu iç konuşma, evet, genç adamın zihnindeki o karmaşayı, o çaresizliği çok net gösteriyor. Denizin o sonsuzluğunun artık kelimelerle ifade edilememesi, belki de kendi içinde bulunduğu durumun karmaşıklığını, anlatılamazlığını, hatta içinden çıkılmazlığını simgeliyor. Ve kelimelerin bittiği yerde ne başlar? Belki de eylem. Yani bu sessizlik, bu ifade edememe hali, yaklaşan şiddetin bir ön işareti olarak da okunabilir pekala. İletişim kuramamanın varacağı son nokta gibi adeta.
Lokantadaki o gergin anlara tekrar dönelim. Genç adam geline bakıyor, güzelliğini fark ediyor ama aynı zamanda o derin hüznü de görüyor. Metin, bakışmalarının artık uzun uzun ve ısrarlı olduğunu söylüyor ve gelinin bakışlarını biraz klişe belki ama burada etkili bir benzetmeyle yaralı bir ceylan gibi, sanki kurtarılmayı bekler gibi tasvir ediyor. Fakat hemen ardından genç adamın iç sesi devreye giriyor ve işler değişiyor. Onu kurtaramayacağını düşünüyor. Hatta daha da ileri gidip kurtarılmayı elinden alınmak istiyordu diyor kendi kendine. Bu çok karanlık bir düşünce.
Evet, çok karanlık.
Sanki kararını çoktan vermiş gibi bir hali var. Metin durumu şöyle bağlıyor, vazgeçmişti ve sanki artık genç adam delicesine seviyordu, anlamıştı. Ne anlamıştı, neden vazgeçmişti, çok muğlak ama ürkütücü.
İşte tam burası, yani o güç dinamikleri ve genç adamın bu içsel yorumları çok kritik. O yaralı ceylan benzetmesi mesela. Gerçekten gelinin kırılganlığını mı yansıtıyor, yoksa genç adamın kendi niyetini, belki de yapacağı şeyi meşrulaştırmak için kurduğu bir kılıf mı? Bir tür kurbanlaştırma çabası mı? Ve o keskin ifadeler, vazgeçmişti, anlamıştı. Bunlar durumu sanki değiştirilemez kılıyor. Kaderi çizilmiş bir sona doğru ilerleyen bir oyun gibi hissettiriyor. Bir tür kaçınılmazlık havası var. Sanki karakterler sadece kendilerine yazılmış rolleri oynuyorlar ve olayların akışı artık onların kontrolünden çıkmış gibi.
Genç adamın geline hislerini tanımlama şekli de ilginç. Bu gelini deli gibi seviyordu, bu düşü deli gibi seviyordu. Bak, gelin ile düş yan yana, manidar değil mi?
Evet, o düş kelimesi önemli. Gerçeklikten bir kopuşu da ima ediyor olabilir.
Ve geçmişten gelen bir takıntı olduğu da çok net. Yıllardır bu anı beklemişti. Planının detayları bile var kafasında. Otobüs durağını sürekli izlemesi, gelinin gidişini hesaplaması. Her şey önceden düşünülmüş, anlık bir şey değil.
Tam da bu noktada genç adamın aşk dediği bu duygunun gerçek doğasını sorgulamak gerekiyor. Bu karşılıklı, sağlıklı bir sevgi mi, yoksa tek taraflı, mülkiyetçi ve e, yıkıcı bir takıntı mı? Metin, eylemin anlık bir öfke patlaması olmadığını, aksine önceden tasarlandığını çok net gösteriyor.
Yıllardır bu anı beklemişti. Otobüslerin gelip geçişini, planını kurmuştu. Bu ifadeler bizi yine öykünün başlığındaki o zıtlığa götürüyor. Sevgi iddiasıyla işlenen bir cinayet.
Hı hı.
Sevgi ve şiddetin nasıl bu kadar trajik bir şekilde iç içe geçebileceğinin, hatta birbirine dönüşebileceğinin korkunç bir örneği.
Lokantadan çıkıp durağa yürüyorlar. O sırada geçen diyaloglar ise tam bir kırılma anı. İlişkinin çıkmazını, karakterlerin farklı dünyalarını ortaya seriyor resmen. Bazı kilit cümleleri hatırlayalım mı?
Evet, o diyaloglar çok önemli.
Gelinin teslimiyeti belki de. Biliyorum diyor ama yapacak bir şey kalmadı artık.
Çaresizlik var o cümlede.
Sonra genç adamın o umutsuz sorusu, beni seviyor musun?
Ve gelinin cevabı,
Seni seviyorum diyor gelin ama yalnızca seviyorum. Bu yalnızca kelimesi ne demek istiyor acaba? Sınır mı çiziyor?
belki de genç adamın anladığı türden bir sevgi olmadığını, bir takıntı olmadığını ifade etmeye çalışıyor. Sadece seviyorum, o kadar.
Olabilir. Sonra genç adam sahipleniyor. Artık seni bırakamam. Gelin ise durumu açıklıyor. Evleniyorum ben, gitmek zorundayım.
Gerçeklik duvarı gibi çarpıyor sanki.
Ve genç adamın hem yalvarışı hem tehdidi aynı anda geliyor. Seni seviyorum. Seni kimsenin sevemeyeceği kadar çok seviyorum. Sensiz yaşayamam inan, sensiz yaşayamam. Ve ardından o korkunç söz. Beni delirtirsin sen gidersen, ölürüm, öldürürüm.
İşte o nokta. Tehdit artık çok açık.
Gelinin belki de durumu hafife alan naif tesellisi zamanla unutursun.
Oysa genç adam için unutmak bir seçenek değil gibi duruyor.
Sonra genç adamın geline söylediği şu söz de ilginç. Güçlüsün sen, inan çok güçlüsün, güveniyorum sana, direnirsin zamana ve kazanırsın. Bu da bir tür yansıtma mı acaba? Kendindeki zayıflığı mı ona yüklüyor?
Olabilir ya da belki de kendi kararını meşrulaştırmak için gelinin zaten güçlü olduğunu, bu durumdan sağ çıkacağını kendine telkin ediyor. Karmaşık bir psikoloji.
Ve gelinin son, belki de en trajik cümlesi. Ama hiçbir şey konuşmadık ki, hiçbir şey konuşmadık daha.
Evet, bu diyaloglar gerçekten ilişkinin o kangren olmuş halini, temel çatışmayı ve iki karakterin durduğu yerler arasındaki o devasa uçurumu gösteriyor. Genç adamda yoğun bir sahiplenme, artık seni bırakamam, öldürürüm, terk edilme korkusu, çaresizlik ve belki de ihanete uğramışlık hissi var. Gelinde ise durumu kabullenmiş bir teslimiyet, yapacak bir şey kalmadı artık, belki genç adamın sevgisinin boyutunu tam kavrayamama veya onun gücüne dair yanlış bir algı, güçlüsün sen, seziliyor.
Ama en vurucu olan gelinin son sözüyle ortaya çıkan o derin, o korkunç iletişimsizlik.
Evet.
Sanki onca şeye rağmen asıl meseleler hiç konuşulmamış, duygular gerçek anlamda paylaşılamamış, genç adamın öldürürüm demesi ise artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelindiğinin acı bir ilanı.
Ve kaçınılmaz sona geliyoruz, durağa varıyorlar. Gelin bir arabaya, muhtemelen taksiye yöneliyor, binmek için eğiliyor. Genç adam sanki son bir çırpınışla, belki de kendi çaresizliğini bağırarak tekrarlıyor. Daha hiçbir şey konuşmadık ki. Ama bu sözler artık boşlukta yankılanıyor.
Çok geç artık.
Hemen ardından o soğuk gerçeklik anı. Pardösüsünün cebinden bir silah çıkarıyor. Metin silahı da detaylı anlatıyor. Kara bir nagant tabanca, tüyler içerisindeydi, volanlı namluyu. Çok görsel bir tasvir. Ve gelini vuruyor. Gelin kanlar içinde yuvarlandı yere.
O anın ani ve acımasızlığı.
Sonra genç adamın son sözleri. Seviyordum dedi genç adam. Ölesiye seviyordum. Sonra namluyu kendi şakağına dayıyor, metalin soğukluğunu hissedip tetiği çekiyor, bitir.
Şiddetin bu kadar ani ve gaddarca patlaması, öykü boyunca o ince ince işlenen boğucu duygusal gerilim ve yarım kalmış diyaloglarla müthiş bir tezat oluşturuyor. O pardösünün altında saklanan Nagant tabanca, belki de genç adamın toplum içinde gizlediği o karanlık yüzünün, o bastırılmış şiddet potansiyelinin bir simgesi. Ve tabii ki o son ifade, ölesine seviyordum. Bu söz, sevgi kavramının nasıl çarpıtılabileceğini, sahiplenme arzusunun nasıl yok etme güdüsüne dönüşebileceğinin en trajik kanıtı. Bu bir kendini aklama çabası mı?
Ya da bir takıntının son çığlığı mı?
Evet, ya da kendi eyleminin korkunçluğunu bile tam idrak edemeyen, sevgi sandığı şeyin aslında ölümcül bir zehir olduğunu anlamayan bir ruhun son ifadesi mi? Yani bu cümle, öykünün bütün trajedisini ve karanlığını içinde taşıyor sanki.
Evet, Murathan Mungan'ın bu gerçekten sarsıcı öyküsünden seçtiğimiz alıntılarla Boyacıköy'ün o adeta yaşayan atmosferini, gelin ve genç adam arasındaki o konuşulamayan trajik ilişkiyi, adım adım tırmanan gerilimi ve o geri dönülmez sona giden yolu birlikte incelemiş olduk. Takıntının, iletişimsizliğin ve belki de bir tür kaderciliğin gölgesi metnin her yerine sinmiş durumda. Benim için en çarpıcı olan şeylerden biri, İletişimin tamamen koptuğu noktada şiddetin nasıl bir ifade aracına dönüştüğü oldu.
Kesinlikle. Belki de zihninde dönüp duracak, üzerine düşüneceğin son bir soru bırakalım o zaman.
Bu trajedinin sorumluluğu sadece karakterlerin kişisel çıkmazlarında, psikolojik sorunlarında mı yatıyor? Yoksa Mungan'ın o kadar ustalıkla çizdiği o melankolik çürüyen Boyacıköy atmosferinin kendisi, o tekinsiz sokaklar, o kayıtsız deniz ve belki de metinde açıkça yazılmayan ama hissettiğimiz toplumsal baskılar, beklentiler, erkeklik kodları, bunlar da bu kanlı sona giden yolda bir rol oynamış olabilir mi?
Çok iyi bir nokta.
Kaynaklarımız bize karakterlerin iç seslerini, son diyaloglarını ve eylemlerini gösterdi. Ama ya bu resmin dışındaki etkenler? O konuşulmayanlar sadece gelin ve genç adam arasında mıydı? Yoksa daha geniş bir toplumsal sessizliğin, görmezden gelmenin bir parçasıydı? Bu öykü işte okuduklarının ötesini, o görünmeyeni de sorgulamaya davet ediyor seni.
Murathan Mungan'ın bu yoğun ve düşündürücü metinle bizimle birlikte kafa yorduğun için gerçekten teşekkürler.